Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dokuzuncu sınıf biyoloji kazanım kavrama testi otuz üç protist, mantar ve bitkileri testindeyiz. Hemen başlamadan önce kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi protista, mantar, bitkilerin üçünde ortak özelliği üçünde ökaryot yapısına sahip olmasıdır. Üçü de ökaryottur. Bunun dışında tabii ki de farklılıkları var. Mesela beslenme dediğimizde protistler, protistler ototrof olabilir ya da heterotrof olabilir. Ama bunun yanında mantarlar heterotroftur, yani çürükçüldürler. Bitkiler de ototrofturlar. Bunların hepsinin ökaryot olduğunu söylemiştik zaten. Bunun dışında protistler tek hücreli veya çok hücreli olabilirler. Ee, bitkiler de genellikle çok hücrelidirler. Şimdi bakalım hemen birinci sorudan başlayalım. Buna göre demiş hangisi doğrudur? Mantarların organik atıkları ayrıştırma, ilaç üretim, besin kaynağı olma gibi faydaların yanında bazı canlılarda hastalık yapma gibi olumsuz etkileri de varmış. Buna göre diyor hangisi doğrudur? Ototrof organizmalardır mantarlar. Hayır, mantarlar heterotrof organizmalardır. Yanlış. Parazit ve çürükçül türleri vardır. Evet, doğrudur. Parazit yani hastalık yapan ve çürükçül işte ayrıştırıcı, bu çöpleri ayrıştıran özelliği de vardır. Madde döngüsüne görev alırlar. Evet, ayrıştırıcı rolüyle madde döngüsüne görev almaktadırlar. Bazı antibiyotiklerin üretiminde kullanılır. Özellikle penisilin antibiyotiği. Penisilin mantarlardan elde edilmektedir. E, o zaman cevabımız ne oldu? D şıkkı oldu. Aşağıdakilerin hangisi protista aleminde yer alan canlılar için ortaktır demiş. Şimdi protista alemi. Aktif hareket etme. Aslında hepsi aktif hareket etmez. O yüzden ortaktır diyemeyiz. Fagositoz ile beslenme. E sadece bazıları fagositoz yapar. Konjugasyon yapma yine hepsi için ortak değildir. Fotosentez ile oksijen üretme. E, bu sadece e, algler içindir. Algler. Hani şurada demiştim zaten hem heterotroftur hem ototroftur. Hepsi fotosentez yani ototrof yapmaz. Ototrof olarak düşünebiliriz bunu. Ökaryot hücre yapısına sahiptirler. Evet, tüm e, protistalar ökaryot hücre yapısına sahiptirler. Bitkiler halinde yer alan tüm canlıların ortak özellikleri hangisine sahiptir demiş. Hangisine sahiptir demiş. Şimdi nişasta depolama. Şimdi tüm bitkiler nişasta depolar mı? Hayır, tüm bitkiler nişasta depolamaz. Yalnızca yeşil bitkiler yani fotosentez yapan kara ve su bitkileri glikozunu nişastaya çevirerek e, depolarlar. Onun dışında nişasta depolamayan bitkiler var mı? Evet, bazı parazitik bitkiler. Yani hepsinin ortak değil bu. Parazitik bitkiler ne mesela bu? İşte canavar otu diyoruz mesela. Bu kendi fotosentez yapamaz ve başka canlılardan hazır besin alır bunun dışında. O yüzden hepsinin ortak değildir. Besin sentezleme. Tüm bitkiler aslında fotosentezde besinlerini sentezlerler. Kök ve gövde yapısına sahip olma. E, kök ve gövde yapısına sahip olma. Şimdi yosunlarda mesela kök ve gövde yapısı yoktur. E, o yüzden hepsi için ortak diyemeyiz.
Selüloz çeperi bulundurma. Tüm bitkilerde selüloz çeperi vardır. Bu da hepsi için ortak. Yani cevap iki ve dört olacak C şıkkı. Tamam. Dördüncü soru. Protista alemi hakkında, Protista aleminde yer alan canlılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış? Protista alemi. Bakalım. Şimdi hücre duvarına sahiptirler demiş. Kitin hücre duvarına. Hayır, kitin mantar hücre duvarına sahip. Mantar hücre duvarının yapı taşıdır. Protistaların değil. O yüzden yanlış. Çürükçül yaşayan türleri vardır. Evet. Doğru. Tamamı ökaryottur. Evet. Ototrof ve heterotrof olabilir. Evet. Bakın bahsetmiştim. Tek hücreli veya çok hücreli türleri vardır. Bu da doğru. Cevap A şıkkı. Bitkilerin kökleriyle ilgili hangileri doğrudur? Şimdi bir, bitkiyi toprağa bağlama. Evet, tutunma özelliğidir hatta bu. Tutunma özelliği. İnorganik besinlerden organik besin sentezi mi? Hayır, kökler inorganik besin sadece alır, organik besin sentezi yapmazlar. Yanlış. Hangileri doğrudur diyordu. Bir doğru, bir olacak, iki yanlış. Tamam. Su ve minerallerin bitki alınmasını sağlama. Evet, su mineralleri kökler yardımıyla bitki alır. Ve besinleri depo etme. Ee, yani tüm kökler hani besin depo etme gibi bir özelliği yok ama mesela havuç, turp gibiler, turp gibi besinlerde bitkilerde köklerde depo olur. Havuç, turp. bir, üç, dört. Kapalı tohumlu bitkiler ile ilgili neler doğrudur demiş. Şimdi kapalı tohum biz angiosperma adı veriyoruz. Bunlarla ilgili neler doğrudur bakalım. Damar bulundurmazlar. Hayır, damar bulundururlar. Meyve oluşumu gerçekleşmez. Meyve oluşumu gerçekleşmez mi? Hayır, gerçekleşir. Bu da yanlış. Üreme organı çiçektir. Doğru. Şimdi kapalı tohum deyince aklımıza hemen hani böyle tuhaf şeyler gelebiliyor ama kapalı tohumları gerçek çiçek ve tohum taslağı vardır. Yani aklınıza ilk gelen çiçek e, çiçek resmi aslında kapalı tohumdur. Yani tohumunu saklar olarak düşünebiliriz aslında biz bu kapalı tohumları. Mesela nasıl saklıyor? Hani bir çiçek yapısı düşündüğümüzde şöyledir değil mi tohumları? Çok kötü çizdim. Şuradadır aslında. İşte buralarda taç yaprakları vardır falan. Bu şekildedir. İşte bu kapalı tohumludur. Açık tohumlu ne mesela? Açık tohumlular genellikle e, çamlardır. Yani onların tohumları açıktadır mesela. Bu şekilde düşünebiliriz. Tamamının gövdesi odunsudur. E, hayır, otsu veya odunsu olabilir. Yanlış. Yaprakları iğne şeklindedir. Çoğunlukla geniş yapraklıdır. İğne şeklinde değildir. İğne şeklinde olan açık tohumludur. E, hangisi doğru demiş. Cevap A şıkkı. Protist aleminde görülen beslenme çeşitlerinin hangileri mantar aleminde de görülür? Şimdi çürükçüyle beslenme evet ikisinde de var. Parazit olma da ikisinde de var. Ama ototrof beslenme mantarlarda yok, sadece protistalarda var. Yani protistalarda da algler hatta. Algler.
Cevap bir ve iki. Protist alemi içerisinde yer alan canlılardan hangisi koloni oluşturabilir? Şimdi koloni deyince aklıma hemen benim alg gelecek. Algler koloni oluşturabilir ve bu hatta Volvox gibi isimleri oluyor. İşte neler mesela öglenalar, amip, paramesyum bunlar tek hücreli koloni örnekleri. Plazmodium da çok çekirdekli ama koloni olmayan bir şeydir. O yüzden algler cevabımız. Ya şu amip, öglena, paramesyum var ya, bu üçü bunlar zaten tek hücreli. Plazmodium da çok çok çekirdeklidir. Ama tabii bir koloni değildir. Nişasta depolayabilen çok hücreli canlı için aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir? Hücre çeperi selülözdür. Evet, olabilir. Bitkiler, bitkiler mesela nişasta depolarlar. Karbondioksit özümlemesi yapabilir. Evet, bitkiler yine karbondioksit özümlemesi yapabilir ki biz buna fotosentez adı veririz. Tüm hücreler, hücrelerde kloroplast bulunur. Hayır, tüm hücrelerde kloroplastlar yoktur. Mesela köklerinde, bitkilerin köklerinde kloroplastlar bulunmaz. bir ve iki cevap D şıkkı. Mantar aleminde yer alan canlılar özelliklerinin hangileri bakımından bitkilere benzetilebilir? Hücre duvarının varlığı. Evet, her ikisinin hücre duvarı var. Birinde selüloz, birinde de kitin yapı taşında. Heterotrof beslenme. Mantarlar heterotroftur, bitkiler ototroftur. O yüzden ikisi de ortak değildir. Sporla üreme. E, hani bir bitki deyince aklımıza aslında sporla üreme gelmez ama bazı bitkiler sporla da üreyebilir. O yüzden bu da ikisini de ortak olarak düşünebiliriz. Monomerlerden polimer sentezi. Bu da hepsinde e, ortaktır. O yüzden cevabımız bir, üç, dört, D şıkkı. on birinci soruya geçelim. Mantar halinde yer alan canlılar için aşağıdaki özelliklerin hangisi ortaktır? Ökaryot hücre yapısına sahip olma. Evet, ortak, hepsinde ortaktır. E, o zaman cevabımız A oluyor. Parazit beslenme, sadece bazıları parazit beslenir. Çok hücreli olma. Ya maya gibi tek hücreleri de var aslında bunun mesela maya. Ay pardon, yanlış yere yazdık, işte buraya yazmalıydım. Hücrelerinde birden fazla çekirdek bulundurma. Şimdi sadece bazıları hani bu özelliktedir yine. Eşeyli eşeysiz üreme. Bu da değil. on bir A. Mantarların yapısında hif adı verilen ince iplikçikler bulunur. Hifler birleşerek miselyum yapılarını oluşturur. Bak, hif varmış. Hifler de miselyum oluşturuyormuş. Miselyumlar mantarın toprağa tutunmasını sağlar. Miselyumdan enzimler salgılanarak polimer besin parçalanır ve oluşan monomerler emilerek alınır. Yani bir mantarı şöyle düşünürsem ben. Şunlar işte miselyum. Toprağa tutunmasını sağlayanlar miselyum. Buna göre demiş hangisi doğrudur? Şimdi mantarlar egzositoz ve endositoz yapabilir. Hayır, endositoz, egzositoz yapamaz. Bir kere bunların hücre duvarları vardır. O yüzden yanlış. Miselyum bitkilerde köklere benzer görevler üstlenir. Evet, doğru. Hem tutunma hem de besin alımı yapar. Mantarların hücre dışı sindirimi gelişmiştir. Evet, enzim dışarı enzim salgılayarak e, hücre dışı sindirim yaparlar. Cevap D şıkkı. Evet, bir dahaki testte görüşmek üzere. İyi çalışmalar.